Tam tersi. Sonuçta hepimizin bu masa etrafında ortak e, kanaat olduğunu düşünüyorum. Hiçbirimiz darbe istemiyoruz. Sonuçta düzgün bir demokrasi istiyoruz. Askeri vesayet altında bir e, rejim de istemiyoruz. Yüzde onluk bir yüzde doksan Mehmet Metinler'in askeri vesayet konusunda görüşlerine katılıyorum dedi Sayın Yurtsever. Yüzde onluk itiraz kısmını merak ettim.
Hayır hayır benim benim ayrıldığım yer e, beyefendi Türkiye'nin e, böyle büyük bir iştiyakla demokrasiye doğru gittiğini söyledi.
Peki bu tablo gidiş tablosu değil midir? Ben de onu niye, niye tersi düşünüyorsunuz?
Yani ben ben de kendisine yani ben de kendisine orada mutabık olmadı mı? Ben yani e, benim gördüğüm işte ne bileyim yirmi sekiz Şubat'tan başlayıp iki bin yediye kadar gelen dönemde mutlak bir askeri vesayet varken bu askeri vesayetin artık sivil vesayete dönüşmeye başladığını, benim böyle düşündüğümü, bunun ipuçlarını hissettiğimi, bunun içinde hükümete karşı uyarılarda ve eleştirilerde bulunduğumu söylemeye çalışıyorum.
Evet. Peki ben sivil vesayet kısmına katılmıyorum. Bir sivilleşmeye katılıyorum. Dünya konjonktürünün Türkiye konjonktürünü de etkilediğini düşünüyorum açıkçası. Bütün bu süreçte e, askerin de değiştiğini düşünüyorum. Ordunun yönetim anlayışının da değiştiğini düşünüyorum. Sivillerin yönetim anlayışının da değiştiğini düşünüyorum. Ortada bir vesayet değil ama bir e, alışılmış askerin her şeyi kontrol eden, işte yargıdan tutun da toplumun her yerini kontrol eden E, tarzının zayıflamasıyla ortaya çıkan bir boşluğu kim dolduracak tartışması var diye düşünüyorum. Yani evet, asker çekildiğinde askeri vesayet yavaş yavaş çekildi. Asker kendi görevine, yani Türkiye'yi korumak, düşmandan korumak görevine döndüğünde geri kalan alanlarda yargı, yasama, hayatın geri kalanlarında o boşluğu kim dolduracak? Oraya ne gelecek? Bence buradaki e, endişe ve korkuyu oluşturan da bu, bu bölge. Oraya işte bir sivil vesayet mi gelecek? Oraya bir polis şeyi mi gelecek? Bir e, polis baskısı mı gelecek? Veya işte bir cemaat mi gelecek? Başka bir şey mi gelecek tartışmaları bence burada biraz farazi tartışmalar halinde önümüzde duruyor. Bence şu anda ortada olan bir şey yok ama ya giderse askerin kontrolü ne olacak? Ben beyefendiler gibi bir sivil vesayet geleceğini düşünmüyorum.
Evet. Efendim şimdi Türkiye'de e, demokrasiyi tam tanımlamamız lazım. Demokrasi halkın yönetime katılması demektir. Yani seçme ve seçilme hakkına sahip olması demektir. Peki Türkiye'de seçmenin seçme hakkı var, seçilme hakkı var mı? Seçilme hakkı kimlere mahsus bir hak? Ve sunulmuş bir hak mı? Türkiye'de parti içi demokrasi var mı? Türkiye'de hali hazırda bütün partiler için söylenebilir bir e, lider e, sultası veya parti padişahlığı sistemi var mı?
Parti içinde demokrasiyi çalıştırmıyorsanız, parti içinde demokrasiyi çalıştıramıyor iseniz, ben tüm partilerden bahsediyorum.
Canım, çalıştırmadığımızı nereden söylüyorsunuz?
Hiçbir şekilde e, iktidar, muhalefet falan benim derdim değil. Ben sistemi konuşurum. Var mı? Varsa zaten deriz ki tamam, bu, bu demokrasi, soruyorum, bu demokrasi savunulabilir.
Yok mu? İşte ben de soruyorum size, yok mu?
E, savunulabilir bir demokrasidir o zaman. Mi? E bana göre yok.
Yok.
Yok tabii. Bugün e, A Partisi'nin genel başkanı isterse e, zaten delegeleri de kendileri seçiyorlar. Böyle bir oluşum var yani. E siz şimdi siyasi partilerin bir, birincisi bu.
Evet. Soralım hemen Ayşe Hanım'a soralım.
İkincisi, ikincisi siyasetin finansmanı. Siyasetin finansmanını halk mı yapıyor? Parası olanlar mı yapıyor? Şayet Türkiye'de siyasetin finansmanını e, benim gözlemlerime göre parası olanlar yapıyorsa ve genel seçimlerde, yerel seçimlerde, e, listelerde en mutena köşeyi para belirliyorsa bu sistemin adı parakrasidir. Ve parası olanların demokrasisi parası olanlara çalışır.
Şimdi bu şimdi çok büyük bir
Şimdi
Bir, bir şey yapıyorum, bir tamamlayayım müsaade ederseniz.
tartı.
Siyasetin finansmanı, paranın yönünü izle, gerçeğe ulaş. E, finansmanın altın kuralı budur. Aynı e, insan vücudundaki kana benzer. Siyasetin finansmanı ile ilgili düzenlemeler, biz, biz yıllardır yazıyoruz, çiziyoruz. Bu hükümetin illaki bu yapsın da demiyorum. Oldu mu alası? En baştan geliyorum ben. Ama bu bir süreçtir. Bu süreci tamamlamak lazım. Gerçekten demokrasiye geçecektik, geçeceksek. Biz üç arkadaştık. Adnan Kahveci, Recep Yazıcıoğlu, ben. Bütün isteğimiz her ilde bin kişi bulmakta. Ayda yüz lira verecek. Hiç kimseden iki yüz lira almayalım. Siyasetin finansmanına halk eşit olarak katılsın. Ve böylece bu demokrasi para veren adam hesap sorar anlayışı içerisinde oluşsun. Bugün pa- e, siyasette e, parti ağları yok mu? Kimler finanse ediyor? Nasıl şey olur? Bunlara girmemiz lazım.
evet, şimdi hocam kısa kısa konuşalım.
Ondan sonra gerçek demokrasi bir araya gelir.
Çok vaktimiz yok. Evet.
Ben burada tabii
Son bir cümle daha söyleyeceğim. Dizileri de tamamlayayım. Bakın Türkiye'deki diziler. İşsizlik dizisi, tekel işçileri dizisi, ihracat dizisi, ithalat dizisi, karşılıksız çek borçları dizisi, protestolu senetler dizisi, ödenmeyen kredi kartları dizisi, siyaset dizisi, üçkağıt ekonomisi dizisi, yolsuzluk dizisi, yoksulluk dizisi. Hepsi bunların dizi, ayrı ayrı film yani.
Evet, şimdi Mehmet Metiner ve Ayşe Hanım.
Yani illa bir tane e, şey dedim diye bu dizileri de gözden arak bırak tutmamak lazım.
hayır, şimdi bu hayatın içinden tablolar diyelim bunlara.
Tablolar tabii aynı.
Diziler, senaryolar değil de hayatın.
Dizi zaten matematik bir olaydır biliyorsunuz.
Evet, ben Mehmet Bey'e söz ver, yani ona geçmeden önce bir şey itiraz etmek istiyorum.
Dizi. <laughs> Evet, teşekkür ediyorum.
Siyasetin finansmanı halk yapacak diyorsunuz. Bunu, bunu bir tek Amerika'da son Obama seçiminde gördük. Hatta şimdi yeni bir yasa tasarısı tartışılıyor Amerika'da, geçenlerde bir yerde rastladım. E, Büyük şirketlerin, uluslararası şirketlerin siyasetin finansmanında etkili olabileceğine izin veren bir yasa tasarısı. Ciddi bir tartışma.
Onlarda beş nokta kanunu var. Beş nokta kanunu biliyor musunuz?
İşte o da onun değişimine üzerine bir teklif var.
E beş nokta kanunu biliyor musunuz? New York eyaletinde der ki mesela bir kampanya için yüz bin dolar harcanır. yüz bir bin dolar harcarsanız Watergate olur.
Şimdi bu tabii ayrı bir şey. Ayrıca tabii AK Parti'ye gel AK Parti'ye gelince
O olur. Yani bu beş nokta kanunu var. Bizde bizde siyasetin finansmanının kanunu yok, kası yok.
e, niye mecliste bir e, siyasi etik komisyonu tasarıları var?
Hepsi yasal. Ve de masraf yazar ve de ekonomisi kayıtlıdır. Hepsi de kayıtlıdır. O siyasi partiye parayı verirken kaydında vardır. Açıktan avanta vermez. Devlet masa altından falan da vermez.
Türkiye'de avanta mı veriyor?
Torba nakit veriyor.
Türkiye'de.
Nakit tabii.
Şimdi
Şu sivil
Yatırım.
E, Türkiye'de
vesayeti bir konuşalım.
şimdi bir, bir cesa, o zaman bir e, cevaplar alalım.
de Türkiye'de de e, devletin de verdiği para hepsi kayıtlıdır. Sonuçta ben sadece kendi kendi partimden biliyorum.
Devletin verdiği parayı partiler harcamaz. Devlete faizle satarlar. Çünkü harcarsa devlet hesap sorar.
Şimdi bütçe,
Şimdi Türkiye'de partilere nakit para mı veriyorlar masa altından?
Evet. E işte kampanyalar kim üstleniyor onları? Bu sünnet düğünleri, erzak, berzak partilerin kayıtlarında mı?
Şimdi Ayşe Hanım'a soralım.
ben e, herhalde AK Parti iktidara Türk sermayesi getirmedi.
Hepsi için söylemiyorum, söylüyorum ben. Sadece AK Parti demiyorum, lütfen yanlış anlamayın.
Hocam cevap alalım, bir cevap alalım.
Yani Türk sermaye, Türk
Tümü için söylüyorum ben, sistemi reddediyorum. AK Parti değil.
Hocam bir cevap alalım lütfen.
Hocam sistemi reddediyoruz da dünyada da Türkiye'de de bu sistemin içinde yaşıyoruz. Elimizdeki doğrulara bakacağız, yanlışlara bakacağız. Ortada bir uygulanabilir bir şey bulmaya çalışacağız.
İyi bakalım o zaman.
Yani külliyen reddetmenin de bir <laughs> çaresi yok.
İyi yapılandıralım.
Yapılandırabilmeye çalışıyorsunuz işte.
E sizden anlaşırsak yapılandırırız.
E, siyasi etik komisyonu kurulmaya çalışıyor.
Yani akıl için yol bir.
Peki, e, siyasetin finansmanı konusunda da sonuçta AK Parti'nin büyük sermayenin desteklemediği ortada.
Ama siz AK Parti'nin temsilcisi değilsiniz.
Hatta sermaye grup
Niye M K Y K üyesi canım, nasıl temsilcisi olmaz?
Temsilcisi mi?
E tabii canım yani.
Ha, tamam o zaman o sıfatla konuşuyorsa ben başka şey yap.
Ayşe Hanım'ın iki tane kimliği var. Hem gazeteci hem de AK Parti M K Y K üyesi.
Ben gazeteci olarak algıladım.
Evet Ayşe Hanım buyurun.
Tamam.
e,
Hocam kesmeyelim, Ayşe Hanım bir söylesin.
Yok, sustum.
e, büyük sermayenin sonuçta bu partiyi desteklemediği ortada.
Çok önemli bir şey çünkü.
Partinin gidişatı içinde de büyük sermayenin partiyle olan diyaloglarının sorunlu olduğu da ortada. Burada siyasetin eğer finanse etmişse halk finanse etmiştir. Yani siyasetin finansmanı dediğiniz şeyde desteklemiştir. Tekin bunu da Türkiye'nin her yerinde bir şekilde gittiğinizde zaten görürsünüz.
Sabah A T V nasıl satın alınmıştır?
O siyasetin finansmanı diye bakmayalım. Başka bir şeyden bakalım ona isterim.
Yani iki kamu bankasını verdik.
Başka bir yer.
Ne, ne diye bakalım yani, ama yani bakın eski dönemde de,
E o zaman Etibank olayına da dönelim, Cem Uzan'a da dönelim, Etibank'a da dönelim,
Petrol, petrol ofisi nasıl alınmıştı?
ha, iki, ama iki bin ikiden evvel bakın hanımefendi, iki bin ikiden evvel iktidar
diğerlerine de dönelim. Yani,
Petrol ofisi nasıl alınmıştı?
olmanızın vecibesi bu bunları değiştirmekti değil mi?
yani petrol ofisine dönelim. Yani
Yani bu,
Yapmayın bana.
Türkiye'deki pe...
bu iddiayla geldiniz iktidara, şimdi ondan sonra döndünüz siz Türkiye Cumhuriyeti tarihinde verilen en garabet, en garip e, kredi yedi yüz elli milyon dolarla bir rekor kırarak ve sadece şirketin kendi mal varlığına ve gelecekteki gelirlerine bağlı olarak verildi.
Tamam da
Niye Dinç Bilgin'e verilmedi?
şimdi burada
Aynı durumda o da vardı. Madem malın üzerinden <laughs> veriliyordu bu nesne, e yani biz bunu ifade etmedik demeyin.
Yo, ifade etmedik ayrı bir sorun ama diğer taraftan aynı durumda olan veya farklı zamanlarda işte e, Doğan Medya'nın başına bir takım şeyler geldiğinde e, ortalık ayağa kalktı. Ciner grubunu da bir takım sıkıntılar yaşadı. Onun öncesinde diğerleri de yaşadı. O zaman birçok kişi sessiz kaldı. Demek ki herkes bir şekilde kendi Kendine demokrat bir tablo çiziyor Türkiye'de.
Ha, ha, çok teşekkür ederim.
Yani bu
Ama orada ayrıldığımız nokta bu.
Herkes
yani
Yani siz demin dediğiniz,
Ayrılmıyoruz. Bir aynı şeyi söylüyor.
aynı şey ya.
ha, yani bizim de biz de gerçekleri gördük,
Yani <laughs> aynı şeyi
herkes
gerçeklere uyduk diyor.
söylüyor.
herkes kendine demokrat değil. Herkes kendine demokrat değil. Sahiden demokrat olanlar var. Bir de sadece ve yalnızca kendine demokrat olanlar var Türkiye'de. Şimdi ben e, bir şey söyleyeceğim. O da şu, Türkiye'nin yönünün iyiye olduğunu söyledim. Demokratikleşme bağlamında iyiye olduğunu söyledim.